Ramazan nazlı bir misafirdi. Şimdi gidiyor. on bir ay sonra yeniden gelecek. Bedenen aramızdan ayrılacak ama ruhen. Yani bu bir aylık misafirliği süresince bize kazandırdığı şeyleri acaba biz tekrar gelinceye kadar, hatta ömrümüzün sonuna kadar devam ettirebilecek miyiz? Şöyle bitirelim dedim Ramazan'ı. Ramazandan ayrılırken dilimizde dualar. Buyurun. Bugün dua faslı. Ramazandan ayrılırken dilimizde dualar. Ramazan sadece açlıkla imtihan edildiğimiz bir zaman dilimi değil, kalbin, ruhun ve bütün varlığın terbiye edilmesidir. Her sahurda uyanışın içinde bir teslimiyet, her iftarda bir rahmet gizlidir. Gecenin karanlığında yükselen dualar, gözyaşlarına karışan istiğfarlar, affa duyulan umut ve hayata yeniden başlama heyecanıyla örülmüş bir aydır Ramazan. Ve şimdi bu mübarek mevsimi geride bırakırken içimizde buruk bir veda, dilimizde ise sadece dualar var. Çünkü bu ay sadece geçip giden bir zaman değil, bizde iz bırakan, bizi dönüştüren, içimizi temizleyen nazlı bir misafirdi. Ve şimdi gidiyor. Onunla aramızda kurulan bağın kopmaması, kazandıklarımızın elimizden kayıp gitmemesi için tutunuyoruz duaya. Ramazan'dan affedilmiş, arınmış, takva ile bezenmiş, içi ve dışı ıslah olmuş kullar olarak çıkmak istiyor ve bunu son nefesimize kadar bütün bir hayatımıza yaymayı arzu ediyoruz. Gelin Ramazan'ın bu son gününde kalbimizde yankılanan duayı ve duaları birlikte dillendirelim. Allahümme ya Erhamer Rahimin, la tuhricna min Ramazan illa bidembin mağfur ve sa'yin meşkur ve amelin mütekabbelin mebrur ve ticaretin Tebur ve şifain lima fis-sudur ve tevbetin halisatin liveçkel kerim. Ey merhametlerin en merhametlisi olan Allah'ım, bizi Ramazan'dan günahı bağışlanmış, emeğinin karşılığını fazlasıyla almış, ameli bereketlenerek kabul edilmiş, ticareti boşa çıkmamış, dertlerine şifa verilmiş ve tövbesi ihlas ve samimiyetle kabul edilmiş bir halde çıkar. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve razaktena takva ve cealtena minel muttakin ve ente ekremul ekremin. Allah'ım, bizi Ramazan'dan takva ile rızıklandırıp takva sahiplerinden kıldığın kullar olarak çıkar. Sen cömertlerin en cömertisin. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve aslahte ahvalena ve ahvalel müslimine ya Rabbel alemin. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, halimizi ve tüm Müslümanların ahvalini ıslah ederek bizleri Ramazan'dan çıkar. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve aslahte kulubena ve cealteha kuluben selimeten takiyeten nakiyeten haşiaten leke ve ente erhamur rahimin. Allah'ım kalplerimizi ıslah et. Selim ve takva sahibi kıl. Tertemiz ve bütünüyle sana teslim olmuş kalpler eyle ve bizi Ramazan'dan bu halde çıkar. Çünkü sen merhametlerin en merhametlisisin. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve aslahte buyutena ve cealteha buyuten amireten bi zikrike ve yemle'uha el hayru vel bereketu ve saadetu ve yesuduha el rifku vel lin. Allah'ım, evlerimizi ıslah etmeden, onları hayır, bereket ve mutlulukla doldurmadan, içlerinde şefkat ve yumuşaklıkla hüküm sürmeden bizi Ramazan'dan çıkarma. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve kad aslahte evladena ve cealtehum hudaten muhtedine gayre dallin ve la mudillin. Allahümme ehdihim ve ehdi bihim ve cealhum salihine muslihin. Rabbena inna acizna an islahihim fe aslihhum lena ve a'inna ala terbiyetihim terbiyeten saliha.
Allah'ım sen evlatlarımızı ıslah eyle. Doğru yola ileten, sapıtmayan, başkalarını da saptırmayan hidayet sahipleri olarak bizleri Ramazan'dan çıkar. Ey Rabbimiz, bizim onları ıslah etmeye gücümüz yetmez. Onları bizim için ıslah eyle ve onları güzel bir terbiye ile yetiştirmemize yardım eyle. Allahümme la tuhrişna min Ramazan illa ve aslahte elsinetena ve tahhartena minel gıybeti vel nemimeti vel kıyli vel kal ve min cemii afatil lisan. Allahümme ic'alha ratbeten bi zikrike. Allah'ım gıybetten, dedikodudan ve dilin bütün belalarından, afetlerinden ıslah olmuş dillerle bizi Ramazan'dan çıkar. Allah'ım dillerimize zikrinle hayat ver. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve aslahtel hale vel bale vel nefse vel cevariha vel seraira vel uyube vel akvale vel ef'ale vel ahlak. Ya zel celal vel ikram. Allah'ım halimizi, aklımızı, ruhumuzu, uzuvlarımızı, sırlarımızı, kusurlarımızı, sözlerimizi, amellerimizi ve ahlakımızı düzeltmiş olarak bizi Ramazan'dan çıkardı ey celal ve ikram sahibi olan Allah'ım. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve zittena huden ve tukan ve afafen ve ginen. Allah'ım hidayet, takva, iffet ve gınamızı artırmadan bizi Ramazan'dan çıkartma. Allahümme la tuhricna min Ramazan illa ve kad es'adtena saadeted darayn ve razaktena min hayriyed dünya vel ahireh. Allahümme istecib davetena ve hakkık ümniyatina ve tekabbel amalena ve erfa' akdarana ente ekremul ekremin. Allah'ım bizi iki cihan saadetiyle mesut etmeden, hem dünyada hem de ahiretteki hayırları vermeden Ramazan'dan ayırma. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. İsteklerimizi yerine getir Allah'ım. Amellerimizi dergâh-ı nezd-i ahadiyetinde kabul eyle Allah'ım ve derecelerimizi yükselt Rabbim. Sen cömertlerin en cömertisin. Alvar İmamı'nın dediği gibi ne olur ya Rab, ne olur ya Rab, neyin noksan olur ya Rab. Amin, amin, amin. Hepinize hayırlı bayramlar. Seneye Ramazan mı? Ki böyle kim kalın.